Gel diyor. Lili, Odun pazarına geldik canım. Gezmeye. Keşke Emel de gelebilse ama gelemeyecek, torunları varmış evde. Gündüzki canlı yayında söyledim gel buluşalım diye. Ama aramamıştım da zaten daha önce. Sadece canlı yayında görünce söyledim. Bir başka zaman inşallah buluşma yapacağız. Gezmeye geldim canım. Nasılsın, iyi mi bu arada? <coughs> Ay ay ay. Hava da çok güzel arkadaşlar. Bismillah. Ne oldu oğlum?
Yok bir şey.
Hadi bakalım gidelim şöyle. Gözlüğümü de çantadan çıkarsam iyi olacak.
Hava sabah daha soğuktu şimdi.
Evet çok güzel. Gündüz daha çok soğuktu. Evet. Emel duyuyorsan gel arkadaşım, ben odun pazarındayım. <laughs> Gelirmiş, sürpriz buluşma olurmuş. Ha ha, Lili'nin kızı Eskişehir'de okumuş, onu söylüyor. Okudu ha. Anladım Lili. Görmüşsündür odun pazarını değil mi? İllaki diye düşünüyorum. <coughs> Ben bir gözlüğümü takayım ya. Zorlanacağım. Ah, İnşallah çantada da iyi buldum vallahi, çantada buldum gözlüğümü. Konser mi var acaba? <coughs> Seninle geleceğim anne yazmış Kanu. Bak oku.
Hmm.
<laughs> Kanu çok teşekkür ederim, gel.
Bekleriz.
İnşallah Türkiye'ye gelirsin bir gün. <laughs> Bilmiyorum, nasıl istersen oraya gidelim.
Nereye istersen?
Maksat gezi. Ama hava da o kadar güzel ki arkadaşlar anlatamam size. Gündüz çok biraz soğuktu. Pazara gitmiştim. Hani pazar canlı yayını vardı ya. Biraz soğuktu o zaman ama şu anda çok güzel. Emel duyuyorsan sesimi duy da gel bacım. Odun pazarındayım. <coughs> Kızın ne kadar durdu Lili Eskişehir'de? Ne zaman gitti Eskişehir'den? Şöyle bakayım. Kulaklığı almadım galiba. Aldım mı çantam acaba? Neyse. Olsun. Nevada selam demiş. Aleyküm selam Nevada. Bir dakika bekle.
Aleykümselam.
İsmini.
Hoş geldiniz Nevada.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Merhaba kardeşim, hoş buldum. Teşekkür ederim demiş.
Bu şarkıyı söyleyen
Gelin arkadaşlar gezelim. Nevada görev yapmış burada Eskişehir'de. Sanırım Fişnelik'te demiştiniz değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Acaba siz miydiniz o ya? Herhalde sizdiniz galiba. Eskişehir'de görev yaptım dedi. Görev nedeniyle Eskişehir'de bulunmuş. Ben dikkat edeyim de. Bir dakika bekle.